Individual performance with essential.
Evet, Battlefield iki bin kırk ikinin son update'ini oynuyoruz artık.
Trade them for hot drops as you choose. They have the transmitter. Now hold the area.
Yani bundan sonra gelecek olan şeyler içerik değil ama şey olacak böyle. Nasıl diyeyim? Ufak tefek fixler, bir şey bozulursa onu düzeltecekler vesaire vesaire. Şimdi yeni silah sezonun başında gelmesi gereken ama bir türlü yetiştiremedikleri ki beş ay sürdü sezonun yapımı, onu da not edelim. Aa, üçüncü öldük. Güzel makine bu arada, ben beğendim.
Transmitter is active.
Şu an eğer bu maçı YouTube'a attıysam, yani YouTube'dan izliyorsanız şu anda, az önce ilk maçta elliye dokuz oynadım.
Starting the sync. Hostiles have taken one of our objectives.
Tabii ki kaydetmedim her zamanki gibi. Bir de sırf kayıt için özel bir terabayt S S D aldık ama yani mallık, mallık kafi hocam. Yapacak bir şey yok. Neyse, bundan sonra kaydederiz. Silah güzel. Hissiyatı çok iyi. Ben R P T otuz biri çok seviyordum zaten silah olarak.
Telemetry mapping has reached ten percent.
Aynı yerden pikleme I Q'suzluğunu yapsam nasıl olur? Yuh ya, o nasıl bir bomba atma şekli ya. Makine güzel ya. Hissiyatı falan çok iyi.
Hot drop is ready when
Ha, tam zamanında bitti ama. Kodu neydi ya onun? Aklımdaydı da unutmuşum. Var mı hatırlayan kodunu? O kodu yazıyorsun, değer veriyorsun kendin elle.
hostiles are taking one of our objectives. Telemetry mapping has reached twenty-five percent.
Ya stad, yani şey, Haven, Haven haritasını bekledik, keyifsiz çıktı. Stadyumu bekledik, hadi dedik stadyumu oynarız. Piyade only map. Ama o da dünyanın en kaotik maplerinden bir tanesi olunca benim iki bin kırk ikiye olan artık böyle bir gramlık şeyim de
Telemetry point depleted.
ilgim de e, resmen bitti yani. Sırf şu L M G'yi sezonun duyurusundan beri merak ettiğim için şey yapayım dedim bir. Kontrol edeyim dedim çünkü R P T otuz bire bayılırım.
Telemetry mapping active. Hostiles activated a transmitter.
R P T otuz bir silah olan yani. Geçen videoda da sıkıntı çıkmıştı çünkü.
Transmitter has gone offline. Archangel has acquired enough telemetry to deliver a vehicle.
Altını çizelim yani. Silah olan R P T otuz bir.
Bu arada buna A R şarjörü takabiliyorsunuz. Şu an Belt Fed. Ah be. Ha, McKay'i de nerflediler bu arada. Onu da söyleyeyim. Eğer bunu dediğim gibi YouTube'a atarsam. McKay de nerflendi. McKay'in artık eğim açtığınız zaman sağa sola hızlı hareket etmenizi sağlayan Nimble denen e, pasifi vardı. Onu nerflediler. Kanca nerflendi. Kancanın artık kullandıktan sonra geri dolma hızı bayağı bir arttı.
Next telemetry point is here.
Hatta kancanın mesafesi de azaltılmış galiba. Eskiden mesela buralardan tutuyordu ya. Yanlış mı hatırlıyorum chat? Tutuyor muydu ya oralardan? Bayağıdır oynamıyorum oyunu. Ah be ya, sen gelmeyeydin keşke. Dönmeye çalıştım ama yemedi. En iyi karakter ne şu an? McKay abi. Her türlü. Ya direkt oyunu kıran bir şey. Direkt oyunu kıran bir karakter. Yani çıkılamayacak yerlere çıkabiliyor olman kancayla nerflenmiş hali bile kırık yani. Böyle bir karakterin oyunda olmaması lazım. Yani eskiden de McKay'di. Nerflenmiş hali de McKay. McKay'in bir ayağını topal bıraksınlar. Yani koşamazsın gene McKay. Adamın açısı güzel. Deliyor. A T K yeni Blazing Sky F bir Ultimate Mouse klavye çıkarmış. Fena duruyor. Ya A T K güzel ürünler yapıyor da abi yazılımı kuzenine mi yaptırıyor nedir ya? Şu A T K altmış sekizin yazılımından neler çekti oğlum insanlar? Ya sen o kadar güzel klavye yapıyorsun. Fiyat performans olarak bayağı bir iyi klavye yapıyorsun.
Angel is ready to deliver a vehicle to your location.
Ama sen öyle bir yazılım koymuşlar ki. Kim sıkıyor lan bana? Altımda adam var galiba.
Transmitter is active. Starting the sync.
Burada. Ha, robotmuş ya. Üf ya. Oğlum bu çocuk da var ya ne kadar ballı ya. üç tur vurdu beni, sürekli beş canı kalıyor. sekiz canı kalıyor. Herhalde eğiliyorum, headshot diyorum.
Forces taking one of our targets.
Sora V iki ile Razer Viper üç Pro arasından hangisini seçmek mantıklı olur? Kanka Sora V iki bayağı merak ettiğim mouse'lardan biri bu arada. Ki shape olarak bana çok hitap etmese de. Claw grip tutuyorsan ee, çok güzel bir mouse.
Hostiles are taking one of our objectives.
V üç Pro da sanırım şey Superlight'a çok benziyor artık değil mi shape'i? Bayağı beğenilmiş ama V üç Pro.
Telemetry mapping active.
Aman.
Yani daha çok böyle önü basık, arkası tombul, claw grip'e uygun mouse istiyorsan Sora V iki yapıştır. Ama Superlight benzeri hani patates e, şekil dediğimiz daha e, işte neredeyse her, her el tutuş şekline gidiyor yani Superlight'ın şekli yani. Elin ölçüsü eğer uyuyorsa yani fingertip belki hani soru işareti ama. Ne oldu abi az önce? Çatıdaki arkadaş duruyor mu?
I got you. Stay still.
Adamı kaldıracağız diye öldük ya. Ürünlerin linkini atayım istiyorsan abi buraya. Link atamazsın. Link yasak çünkü şey yapar. Timeout'lar bot seni. Maç bitsin, yayının sonunda şey yaparız ya biraz. Bakarız ekipman. Neden elveda? Ha, başlığı elveda Battlefield iki bin kırk iki yazmamın sebebi e, Battlefield iki bin kırk ikiye gelen artık son güncelleme oldu bu. İçerik olarak yani. Hani bundan sonra bir şeyler gelirse e, maçın başında da dediğim gibi şey olacak. E, işte ufak tefek fixler vesaire o tarz şeyler olacak. İçerik olarak artık e, yani yeni bir sezon gelmeyecek. Yeni bir e, silah gelmeyecek. Harita gelmeyecek vesaire. Burada adam var. O yüzden elveda dedim. Hem ona atıf olsun. Hem de bundan sonra oynar mıyım bilmiyorum. O kafamda bir soru işareti çünkü.
Another objective identified.
Yani az önce anlattım. Şimdi belki yeni gelmişsindir yayına ama işte özetle Haven'ı bekledik. Tırt çıktı. Stadyumu hadi dedik piyade harita stadyum gel stadyum oynayalım. Stadyum daha da bir acayip çıktı. Kaos. Nereden öldün, ne oluyor, ne bitiyor anlamıyorsun. Niye bu kadar araç var oğlum burada ya?
Enemy tank located. one hundred ten meters.
Yani bir ara bayağı keyif alıyordum yani, yalan yok. Bayağı keyif alarak oynuyordum iki bin kırk ikiyi. Yani bizim çocuklarla falan giriyorduk ya.
Got one.
Onun da etkisi olabilir. Açıkçası şu an pek sarmıyor. Yani sırf bu silahı merak ettiğim için geldim yani geriye. Neydi lan bunun adı? Strafe mi? Öyle bir şeydi galiba. D ne bunun adı? D L R, R P T bir şey. Dur birini vurayım da. Neymiş? D F R Strife. Bunun camından adam vurulmuyor değil mi artık? Abo.
Makine çok keyifli ama ya. Oynayan varsa hala oyunu. Nereden vurdum lan? Aa, yanım. Ya Süleyman kardeşim bak üç oldu. Mermilerin orada yazıyor. Nerede yazıyor lan? Sağ altta falan mı yazıyor? Hani? Ana evet, D F R Strife yazıyormuş sağ altta. B F C diye geçinenler var işte. YouTube'a falan video atıyorlar böyle. Daha kullandığı silahı bilmez. Ya, yayını açtım bugün, mikrofon kapalı. Mikrofon kapalı kalmış. Gerçi kapalı kalmamış. O B S ne hikmetse gerizekalı O B S şey yapmış. Ee, sökmüş. Mikrofon takılı değil diyor. Tekrar seçtim, düzeldi. Mal mıdır nedir O B S ya? Bana çok gıcık bu aralar. Oyuna giriyorum, oyunu vermiyor ekrana.
I'm on it!
Bir kez daha aydınlanmıştın sen. Bir de ya, şey yaptım ya, tek tek gelenlerin isimlerini saydım. Kanka hoş geldin, hoş geldin, ne haber cartçurt diye. Artık yirminci isimden sonra anladı chat. Ya bu vurulmuyor mu ya? Bunun eskiden camından geçiyordu mermi.
Grapples out!
Süleyman burada mı acaba? Demin beni vurduğu yerde mi? Aha. Burada bir şey kıpırdadı ama. İşte C dört taşımak lazım bu yüzden.
Telemetry mapping is at seventy-five percent. Enemy is capturing another transmitter.
Niye patlama olmadı? Adam oyundan çıktı, mayınları silindi herhalde. Testing Games yedi bin sekiz yüz üç D on dört K yapmış.
Enemy seized the telemetry target.
İzledim Mirlo. Aa, ayıpsın. İki gün önce izledik.
Transmitter has gone offline.
Güzel dalgamızı geçtik. İzlenmez mi ya? Ondan üç gün önce de şey yayınladı. Ee, Hardware Unboxed.
sixty meters away from my position.
Of, çok güzel E S vurdum çocuğa ama diğerleri gördü ya. Bir dakika dur. Oğlum benim arkadaşın iki tane kuzenine makine toplayacaktık. İşte iki hafta oldu. Dedim yollayın makineyi, şey yapalım. Hani bir bakalım. Hem de çok kötü sıktım ya.
Make your last stand here and seize control.
Hem de dedim indirim ayarlayalım size Sinerji'den.
Ee, bir attılar şey on dört bin dokuz yüz K koymuşlar. Aman Allah'ım. Bir girmişim bunlara. Bir küfür. Ağır konuştum yani böyle hiç yani. Arkadaşımı kuzeni falan demedim yani. Baya yani hunharca küfür ederek dedim siz salak mısınız <laughs> bilmem ne falan. yedi bin sekiz yüz üç D varken on dört bin dokuz yüz K alınır mı? Oğlum iki katı ya. Ne dedi biliyor musun bana? Tek cümle. on dört bin dokuz yüz K yedi bin sekiz yüz üç D'den daha çok F P S veriyormuş. <gasps> Oğlum dedim bak halihazırda sinirliyim. Zaten küfürlü konuşuyorum. Siz dedim beni çileden mi çıkaracaksınız? Çıldırdım. on dört bin dokuz yüz K yedi bin sekiz yüz üç D'nin neredeyse iki katı fiyatına satılıyor. Birkaç tane oyun hariç hemen hemen tüm oyunlarda daha düşük F P S veriyor. Ve yedi bin sekiz yüz üç D'ye göre çok daha fazla güç tüketiyor. Yani bu ikisinin karşılaştırması bu kadar açık ve net belliyken hala gidip on dört bin dokuz yüz K alıyorsan dedim benimle konuşma Turgut. Turgut benim arkadaş, işte kuzenlerini alacağımız. Arkadaşlığımızı keselim dedim yani. Yazık değil mi oğlum parana yani? on, on iki bin lira mı ne daha pahalı. Sonra tabii ikna ettim bunları. İkisine de yedi bin sekiz yüz üç D, dört bin yetmiş Ti Süper. Çok güzel bir makine dizdik. Şimdi mutlular. Gayet mutlular şimdi. Bu hangi oyun modu? Kanka bu kontrol unlocked mu öyle bir şey? Bütün silahlar, bütün araçlar, her şey açık. Ben de anlamadım. Çok acayip bir şey. Çok iyi bir gameplay olmadı bu arada. Önceki maça göre, elliye dokuza göre. Ee, burada çünkü çok araç var. Az önceki haritada da araç vardı ama niyeyse güzel oyun çıkardık. Abi genelde parça detaylarını bilmeyenler... Ya var var hala var şey. Abi Intel A M D ısınıyor diyen var oğlum hala ya. iki bin yirmi beşe gireceğiz. A M D ısınıyor abi. Intel varken A M D alınmaz diyen var. Adam şeyde kalmış. seksen üç elli X'te falan kalmış. Kafa yapısı olarak. Tüh be. Bak ben de şu an yedi bin sekiz yüz üç D kullanıyorum. Ayar mayar çekmişim bir. Undervolt'lar yaptım böyle, saat hızlarını vesaire ayarladım. Yılan yılan. Yılan. Oyunlarda böyle kırk beş elli derecelerde geziyor abi. Cillop gibi oldu. Undervolt gerçekten yani çok güzel bir şey ya. İnanılmaz yani. Şeytan icadı abi. Vallahi şeytan icadı.
Benim hem ekran kartımda hem işlemcimde şey var.
Man down, friendly down!
Thunderbolt var.
Hostile mark, ninety meters from my position.
Mis. Tavsiye ederim. Yani tavsiye ederim dedim. Bilinçsizce yapmayın da. Allah Allah. Bugün hep bir hep bir can azalıyor ya. Şey bir can, bir mermilik can kalıyor. Stok soğutucu ile kullanan onlardı sanırım. Yok, stok soğutucu ile kullanan chatten başka bir arkadaştı ya. Onlara şey aldık. üç yüz altmışlık mı iki yüz kırklık mı ne sıvı soğutucu aldık. Birisi yedi bin sekiz yüz üç D'ye stok soğutucu takmış. Oyunlar diyor niye kasıyor diyor. Muhtemelen yüz derecede çalışıyor işlemci. Benim arkadaşım vardı bir tane üniversitede. Sırf böyle janjanlı diye bir tane kasa aldı. Bilirsiniz bu arada ya. Zottri markaların kasaları var ya, içindeki güç kaynağı şey gibi böyle saatli bomba gibi patlayabilir. seksen plus bile değil. Silme kapalı önü. Hava deliği meliği yok. Sırf böyle şey yani. E, parlak plastikten yapmışlar hani fanların böyle ışıkları ışıkları falan belli olsun diye. Makine yanıyor ya. Cayır cayır yanıyor yani. Makine masa üstünde bile yanıyor yani. Öyle söyleyeyim. Oyuna girince restart falan atıyor. Oğlum dedim ya, mesh kasa varken böyle bir kasa alınır mı ya? Akıl var, mantık var. Kasa çok önemli abi. Geçen de konuştuk. Ananı ezildik hocam. yüz bin liralık makine topluyorsun. Kasanın hava akışı leş. Sonra diyorsun makine abi bu kadar para verdik niye ısınıyor? Allah Allah. Acaba niye ısınıyor? Adam beş bin doksan alıp C S oynayacakmış. iki bin F P S'te değil mi? Olabilir yani. Tercih meselesi hocam. Ya işte adamın parası vardır. beş bin doksanlı makine yapabilecektir. Yani C S'yi de seviyordur. Niye yapmasın? Ya sırf C S oynayacak diye gidip iki bin altmış mı alsın adam? Ne yapsın? O bomba nereye gitti acaba ya? Allah'a emanet dualarla attık bombayı. Sağ ol kanka bu arada. Ya abi bugün gerçekten çok şanslısın ya. Bu kaçıncı oldu chat böyle? sekiz can, beş can. O son bir mermiyi atamadım ya. beş bin doksan çıksa T R'de fiyatı ne olur acaba? Kanka beş bin doksan geldiği zaman parasıyla alacak olan insan sayısı zaten on on beş falan olacak ya T R'de. Yani sponsorlu alacak yayıncıları saymıyorum yani. Parasını vererek alacak <laughs> olanlardan bahsediyorum. Yani beş bin doksan çıktı geldi desen dolar kırk falan olsa ne bileyim yüz bin, yüz yirmi bin lira.
Oğlum bir de beş bin, o ya dört bin doksanı düşünüyorum şu an. dört bin doksan bile şu an yani saçma sapan bir kart ya. Yaratık yani. Reddit'te bir beş bin doksan sızıntısı oldu. Gördünüz mü bilmiyorum ama gerçekten öyle çıkarsa oğlum ne yap, ne yap yani sekiz K falan mı takılacaksınız?
Telemetry mapping active.
yüz otuz yüz kırk K olur gibi. Olabilir abi, belli olmaz ya. Özel modeller vesaire oluyor ya. Abi ya. doksan dört vurdum. Gördünüz mü? Headshot doksan dört vurdum. Gene bir mermi. beş canı kaldı. Gerçekten kafayı yiyeceğim ben bugün. Helikopter pilotunu vuracaktım. Onun bile beş canı kaldı. Ne kadar çileli bir maç oldu ya. Ne güzel onu vurup kalkacaktım. Buradaki bütün tankları patlatacaktım falan böyle. Arkada James Bond müziği. James Bond'dan ziyade görevimiz tehlike daha iyi giderdi buraya, değil mi? Tam şey yani bu hareket Tom Cruise shit. Ya kim ekliyor ya? Arkadaşım bu nedir ya? Hack nedir ya? Mermi sık kardeşim, mermi mermi. Cyberpunk mı oynuyoruz? Hack nedir ya? Ben Cyberpunk'ı bile hacklemekle uğraşmadan bitirdim ya.
You devastated the enemy. This collaboration with Archangel was successful.
Böyle bir maç hocam. Konsoldayım, kafam rahat. RAM fiyatına tüm oyunları oynayabiliyorum. Aynen kankam. otuz F P S, altmış F P S oynamaya devam. Yay. Artık ben sıvı soğutucu almayı geride bıraktım. Saçma sapan fiyat istiyorlar. Hem de uzun süreler yüksek ısılar ısınıyor. Bu yüzden... Kanka bu arada evet ben e, bayağı bir kişiye hava soğutucu aldırdım bu arada Somoncum. Yani şu anda eğer fiyatı değişmediyse Türkiye'den alabileceğiniz bir hava soğutucu var. bin beş yüz bin altı yüz lira bandında. Thermalright Phantom Spirit. bin beş yüz bin altı yüz liraya satılıyor. Gidin bakın YouTube'dan, sıvı soğutucu tokatlıyor. Evet, geçtiği sıvı soğutucular var. Şaka gibi bir ürün yani. Peerless Assassin vardı. Sonra Phantom Spirit getirdiler. Phantom Spirit daha iyi. Ya bin beş yüz liraya inanılmaz yani. Fiyat performans gerçekten arşa çıkmış durumda. Ya bana sponsorlu gelmeseydi e, şey sıvı soğutucu, ben gidip onu <laughs> alacaktım. Ciddiyim bu arada. Bir bakın yani. Hakikaten. Ha sende ondan mı var? Adam biliyorsun ya. Biliyorsun bu işleri kral. Neyse YouTube. Şu an Kick'te yayındayız. Zaten chatle konuştuğum için anlamışsınızdır. Atacağım bu maçı gene de YouTube'a. Bok gibi oynadım ama kusura bakmayın. Yani en azından muhabbet, bayağı bir muhabbet oldu. Yani iki bin kırk ikinin durumu, neden elveda diye başlık attım vesaire. Böyle canlı yayınlar kick nokta com slash mirliva'da e, beklerim. Yani bu son oyunum artık bırakıyorum, siliyorum demiyorum. Belki oynarız, etkinlik olur, bir şey olur, belli olmaz ama Öyle yani. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.